Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çikolatalı dondurma yapacağız. Geçen yaz vanilyalı dondurma yapmıştık. Çok fazla istediniz. Çikolatalısını da yapmamı çok istediniz. Ondan dolayı malzemeleri toparladım. Yapması gerçekten çok kolay. Hiç böyle çevirmeye ihtiyacınız yok. Dondurma makinesine ihtiyacınız yok. İnanılmaz güzel bir kıvamı oluyor. Vanilyalı dondurma tarifimi yapanlar bilirler. Onun gibi nefis bir kıvamı oluyor. Ve de gerçekten böyle çok az malzemeyle yapabileceğiniz bir şey çikolatalı dondurma. Malzemelere bakalım. 4 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaların beyazını ve sarısını ayırdım. Çeyrek su bardağı şeker kullanıyorum. Şeker miktarını damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. 3 yemek kaşığı kakao, 300 ml krema kullanıyorum. 1,5 paket olarak hesap edebilirsiniz. 100 gram bitter çikolata kullanıyorum. Çikolatayı güzelce rendeledim. Biraz vanilya özütü kullanacağım. Biraz da tuz kullanacağım. İşte bütün ihtiyacımız olan malzemeler bu kadar. Hemen yapmaya da başlayalım. Şöyle önümü açayım. Önüme bir tane kase alıyorum. İçine yumurta beyazını ilave ediyorum. Birazcık tuz ilave edeceğim. Bu çırparken daha güzel kabarmasına, daha güzel köpürmesine sebep olacak. Ve de yumurta beyazları köpürene kadar çırparak başlıyoruz. Yumurta beyazları köpürdü. Şimdi içine şekeri de ilave ediyorum. Bu sefer iyice katılaşana kadar çırpmaya devam ediyorum. Yumurta beyazlarını şekerle birlikte iyice çırptım. Şöyle gördüğünüz gibi kesinlikle bozulmayan katı bir kıvama geldi. Şimdi kremayı da çırpacağım aynı şekilde. Onun da koyu bir kıvama gelmesini istiyorum. Ondan sonra her şeyi birleştireceğiz. Kremayı da çırptım. Onun da kıvam aldığını gördükten sonra durdum. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. Bütün malzemeleri ilave edeceğiz. Ama spatula ile devam edeceğiz. Yavaş yavaş karıştıracağız. Bu şekilde hem yumurta beyazlarının hem de kremanın formunu bozmayacağız. İlk önce yumurta sarılarını kremaya ekleyip karıştırıyorum. Yumurta sarısını yedirdikten sonra şimdi vanilya özütünü ekliyorum. Eğer evinizde vanilya özütü yoksa tarifini YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ya da isterseniz yerine toz vanilya ya da çubuk vanilya da kullanabilirsiniz. Kakaoyu da ilave ediyorum. Ve de tekrar karıştırıyorum. Kakaoyu da yedirdikten sonra şimdi yumurta beyazlarını ekleyeceğim. İsterseniz siz böyle kremayı çırpıp kakao eklemek yerine direkt kakaolu krem şanti de hazırlayabilirsiniz. Ama o zaman şekere biraz dikkat edin. Belki çeyrek bardaktan biraz daha az koyarsınız. Yumurta beyazlarının hepsini tek seferde eklemiyorum. Şöyle ilk önce 3'te 1'ini ekliyorum. Bunu güzelce yedireceğim. Ondan sonra kalanını da yavaş yavaş ekleyeceğim. Yumurta beyazlarını da yedirdikten sonra şimdi içine rendelediğim çikolatayı atıyorum. Her şeyi tekrar karıştırıyorum.
Ve dondurmamız hazır. Şimdi onu buzluğa atacağız ve donması için bekleyeceğiz. Siz buna neler ekleyebilirsiniz? Seviyorsunuzdur, isterseniz biraz portakal kabuğu rendesi ekleyebilirsiniz. İsterseniz biraz fındık ekleyebilirsiniz. Fıstık ezmesi ekleyebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde zenginleştirebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstereyim. Aradığımız kıvam bu. Şimdi bunu önümdeki kaba aldıktan sonra difrize atacağım. Ve yaklaşık benim buzluğumda 6 saatte donmuş oluyor. Ama siz yine kontrol edin aralarda. Güçlü bir buzluğunuz varsa belki daha hızlı sürer. 6 saat sonra bir kaseye alacağım ve nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Dondurma difrizde tam 6-6,5 saat kadar kaldı. Onu böyle çıkartırken o kadar yumuşacık çıktı ki gerçekten bu dondurmanın kıvamı nefis oluyor. Hemen biraz da tatmak istiyorum. Ben tabii tabağa aldıktan sonra biraz üzerine frambuaz koydum. Benim çikolataya en çok yakıştırdığım şeyler frambuaz ve vişne. Ama isterseniz karamel dökün, ne isterseniz onunla birlikte süsleyebilirsiniz. Aşırı iyi. Şeker dengesi çok yerinde. Ben bitterci olduğum için bitter çikolata kullanmıştım. Onun için şu an tam böyle benim sevdiğim bir lezzette. İçine rende çikolata koyduğumuz için onlar yerken böyle ağzınızda hissediliyor. 10 numara. Mutfağa girin. Siz de bu tarifimi deneyin. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip benimle Instagram'da paylaşmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz yüzlerce tarif için lütfen abone olun. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.